Evet arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle beraber yeni bir seriyle daha karşınızdayım arkadaşlar. Neyse hemen normal birinci şahsa geçelim. Arkadaşlar sesim biraz kısık. Çok hafiften hastayım. O yüzden sesim biraz az gelebilir. <clears throat> Arkadaşlar ben böyle bir kasaba dünyası yükledim. Bu kasabada işte mesela otel var, işte evler var. <clears throat> Burası da benim evim. Ondan sonra işte hastane filan var arkadaşlar. Hemen şunu kıralım. Evim de burası. Ben de daha evimi yeni eşya modu yükledim. Araba modu yükledim. Bir de silah modu yükledim. Yeni dekore etmeye başlamıştım. Hemen şu mutfağı da dekore edelim arkadaşlar. Şimdi şunu ver. Bunu ver. Fırınların biri kalacak. Şunu ve şunu ver abi bana. Şuradaki fırın kalacak. Oğlum, kaç kömür vardı? 16 var. Buraya ekelim. Bunu buraya koyduk. Böyle koyalım, böyle koyalım. Bir de şu yukarı dolaplar koyalım. Hatta fırının üstüne eşya modunda var mı bilmiyorum ama hani şu neydi onun adı ya? Hep adını unutuyorum. Eğer eşya modunda yoksa zaten şeyle yaparız. Huniyle. Böyle yağı çeken mi? Bir şeyi çeken eşya vardı. Ben size anlatamam da. Neyse yok büyük ihtimal. Bu ne lan öyle? Water pipes. Neyse demek ki yokmuş arkadaşlar. Ben huni ile yaparım. Huni alalım. <clears throat> Şöyle fırının üstünde şey. Hatta gerçekçi olsun diye bunun altına şurayı da kırayım.
Şöyle kamp ateşiyle saman balyası koyacağız. Saman balyasının üstüne kamp ateşi koyarsanız arkadaşlar, normalde koyduğunuzdan daha çok, daha yükseğe duman gider. Ve böyle yaptım işte. Buradan duman çıksın diye de. Ya da şöyle yapalım. Direkt ben burayı açayım. Uç abi. Heh. Buraya bir baca yapalım. Tuzak kapısıyla. Şunu var. Evimizde turuncu zaten, rengi uyar büyük ihtimalle. Evimizin üst katı da varmış. Onu daha yeni öğrendim. Gördünüz mü arkadaşlar? Ben saman balyası yerine normal koysaydım belki de bacaya kadar, belki de şu araya kadar zor gelecekti. Hemen şöyle aşağı inelim. Tamam, mutfağı da dekore ettik. Şurayı tahta koyalım ya. <clears throat> Kötü gözüküyor. Tamam. Üst kata çıkmadan önce burası giriş yeri. Burası neresi? Yatak odası gibi bir şey. Benim wardrobe'lar dursun. Sandık yeri, sandığı kırmasa mıydım? Sandık yerine küçük bir masa gibi bir şey koyalım. Onun üstüne çalar saat falan koyalım. Güzel durur. Çalar saat değil de şey koyabilirim. Lamba. Şöyle. Bunu ver abi. Bir de bana masa lazım. Hemen şuradan. <clears throat> Table yazalım. Heh, ver şunu. Şöyle bir blokluk küçük bir masa. Buraya da ışığımızı koyarız. Şöyle kapatıp açabiliyoruz. Bak burada hiç modern olmayan bir avize var. Bunun yerine yine ver abi bunu. Bak işte çok iyi abi, avize ya. Avize dediğim böyle olur. Yatak modu yok arkadaşlar. Yatak ekleyemiyorum. Şöyle kitaplık var mı? Var var, kitaplık var. Modda var biliyorum. Heh bak. Şunu ver. Büyük şey. Heh. Böyle bunun üstüne O zaman bu olmaz. Şöyle koyalım abi. Bundan. Daha modern oldu. Daha iyi oldu. Tamam, burayı hallettik. Banyo mu burası? Burası da neresi oğlum bura? Bu evde kaç tane ayrı yatak odası var? Oha, üst katı kırdık yanlışlıkla. Bu ne oğlum ya? Bu alt katta da var aynısı. Dur, şimdi buraya kırdık. Yerini dolduralım abi. Kötü ışık koymak istemediğim için yukarıyı kırdık. Ama bu ne işlevi görüyor acaba? Çok merak ettim. Ha tamam ya, şu masa, şurada sandalye. Tamam dur, ben ayarlarım onu. Üstteki halıyı da yukarı çıktığımıza koyarız. Şimdi burada masa ve sandalye vardı. Eğer bir mod daha açarsam böyle teknolojik aletler de gelir. Onlar teknolojik aletler getirelim. Abi bildiğimiz okul sırası bundan koymam. Ama şu masa eğer 2 blokluksa 1,5 blokluk gibi bir şey. Ama yok ya, ben bunu koymam. Abi bana tam 2 blokluk gibi bir şey lazım. Tam olacak bak, tam. Bu hem çok büyük hem tam blokluk değil. Aslında ver şunu abi. Ben kendi 2 blokluk masamı yaparım. Bir de şöyle yapacağız. Ver şunu. Lambayı yine alırız. Heh. Şöyle olacak. Ama bu uçuyormuş gibi olacak. Lan oğlum ya. Bir modern masa yapayım dedim. Tüh.
Bak işte bu yüzden şu modun şu halini sevmiyorum. Bak bu olabilir ama bu da pek modern değil. Bu zaten tam iki blokluk değilmiş. Ben direkt abi şundan alayım. Ben bununla halledeyim. Şöyle yine aynı mantık bir tane. Oğlum. Heh. Bir tane şöyle koyalım. Bir de şöyle. Şöyle. Lan. Buradan mı koymam lazım? Evet, oradan koymam lazım. Ha, sandalyem varmış zaten envanterde. Bir tane sandalye düşürelim. Heh, tamam ya, bu kadar dekoratif bir şeyler de atalım şöyle. Arkadaşlar. Hemen aşağı inelim. Dediğim gibi arkadaşlar sesim biraz kısık. O yüzden kusuruma bakmayın. Ne koyalım böyle 2 3 defter var mı şöyle üst üste? Defter, kitap. Var ha burada. Notebooks. Defterler yani. Öyle dursun. Bu bölümde arkadaşlar büyük ihtimalle sadece burayı yaparız. Evi dekore ederiz. Ben burayı dekore etmeyeceğim abi. Dekore edeceğim bir şey yok. Bir tek hadi şurayı bir yapayım. Şimdi buraya zaten şöyle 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 oğlum yapmıyorum, vazgeçtim. Buraya el falan atmayacağım. Böyle kalsın abi. Tamam, evimizi dekore ettik arkadaşlar. İnventördeki boş eşyaları da bir atalım.
Şimdi arabamıza gidelim. Bir şehire göstereyim size. Araba modunun tek kötü yanı sesi. Bir de arabanın böyle çok kare kare olması. Tek kötü yanı bu. Başka kötü yanı yok. Şurada banka var mesela. Bankaya gidelim. Hemen yanımızda hastane var. Hı. Hemen böyle 14 nolu bina, banka. Oh, oh. Benim böyle çoğu yeri düzeltmem lazım. Bir önceki attığım videoyu da izlemediyseniz arkadaşlar gidip kanaldan izleyebilirsiniz. O videoda da Kayra'yı trolledim. Heh. Ver abi şundan. Heh, tamam. Buradan ne var? Oo, banka kapısı. Güya kimse açamıyor. Evde birkaç şey unuttuğumu hatırladım. Onları koyacağım. Eve dönünce arkadaşlar. Hemen şu eşya modunda değil de biraz yukarıda. Heh. Böyle o işte banka. Hemen hemen bütün altınları çalalım falan filan. Yeri. <clears throat> Gidelim. Şöyle bir. Creeper heykeli var. Evet. Garajda da ambulans var. Garajın kapısını herhalde içten açabiliyoruz. Ama geri kapatamıyoruz. O yüzden hiç açmayacağım. Düşündüğüm gibi mi? İşte bir aynen bak. Open. Bak. Açıyorum. Kapanmıyor.
Bak gördün mü mesela buradaki düğme mi vermiyor o redstone'u bilmiyorum ama bak bende şalter varmış, deneyelim. Çalışmıyor. Anca şu yanda bir kapı var herhalde. Aynen burada bir yer var. Bunları açıyor. Kapatma tuşu bozuk abi. Neyse girelim bakalım. Hastane. Burada ambulans var sanıyordum. Ambulans da yokmuş. Ambulans varsa oyun araba modunda koyalım. Umarım ambulans diye eklemiştir. Farklı araba modeli diye değil. Ah. Ram ambulancı. Peki bu ne? Abi. He tamam işte bu. Evet sür abi. Döndür arkaya, öne doğru. Gel. Biraz daha düz. İn. Heh. Şöyle abi en azından garajda bir ambulans dursun. Burada koltuk yokmuş. Ekleyelim abi. Bak şöyle. Bekleme yerleri, dişçi. Oo, işte bu biraz kötü olmuş. Bekleme yerlerine de koltuk koyalım. Bu da bu sefer artı koltuk ekleyelim abi. Ne olur ne olmaz ya, fazladan koltuk işte. Bu ne? Bir şey merak ettim. Bu ne işe yarıyor orada? Bütün ışıkları açıyor.
Tamam. Buranın kapısında bir yer yazmıyor. Herhalde hasta odası. Hasta odasına da ışıkları açan bloğu koyan ne bileyim mi? Aynen, bunlar hasta odası. Neyse ya, bu videoda pek bir şey yapmadık. Ama yani yapacak bir şey yok. Arkadaşlar eve gidelim ve size bahsettiğim, koymayı unuttuğum birkaç evin dışına koyacak şey koyalım. Şimdi banka burası. Şuradan dönüyor. Buradan gideceğiz. Şu pembe evin yanındaki turuncu bizim. Neden turuncuyu seçtiğimi sormayın arkadaşlar. Öylesine seçtim de. Bunu bana evin dışına arkadaşlar şeyi unuttum. Zil koymayı unuttum hemen. Şurada. Burada bir yerlerde zil. Heh. Doorbell. Bir de paspas da koyalım. Paspas nerede lan? Paspasın İngilizcesini de bilmiyorum. Aratamam. Hadi. Neyse koymayalım. Paspas çok gerekli değil. <clears throat> Böyle arkadaşlar, bugünlük videom bugünlük bu kadar olsun. Videoyu burada bitirelim. Yani bugün ne yaptık? İşte evimize yarım kalan yerleri dekore ettik. Gittim size şeydeki binaları gösterdim. Pek bir şey yapmadık ama olsun yine de arkadaşlar. Video videodur. Görüşürüz. Bay bay.